Gönüllüler 6, Ünlüler 5 dokunulmazlık oyununda
Haydi deli Poyraz!
Sergen Poyraz'a karşı.
Bas Poyraz! Bas
Haydi Poyraz!
Deli Poyraz!
Hazır.
Haydi Sergen! Haydi Batuhan!
Sergen Poyraz. Aynı anda atladılar suya.
Haydi Batuhan!
Sergen bugün atışlarda sıkıntı yaşadı.
Uç şimdi!
Geldiğinde ilk atışı başarılı yapıyor. Sonrasında bir türlü oyun sonuyla barışamadı.
Haydi Sergen!
İki isim de bu denge engelini başarılı bir şekilde geride bıraktılar.
Poyraz öndesin. Bas!
Poyraz, Sergen aynı anda atladılar tekrar suya. Başından sonuna kadar başa baş bir mücadele. Poyraz geldi, Sergen geldi.
Sende bu iş.
Poyraz ilk atışında isabeti bulamadı. Sergen şimdi bir, Poyraz da bir. Poyraz 2. Poyraz 2, Sergen 1. Atarsa kazanacak Poyraz. Bunu kaçırdı. Sergen vurdu. Düşüremedi. Poyraz. Poyraz.
Haydi Steve! Haydi oğlum!
Haydi pehlivan!
Gönüllüler 7, Ünlüler 5.
Haydi
Haydi!
Ve dokunulmazlıkta bugün ilk defa iki fark var skorda. İsmail Steven'a karşı. Hazır.
Bas Steve bas! Haydi Balaban!
İsmail ve Steven. Eğer gönüllüler bu sayıyı alırsa dokunulmazlıkta önemli bir avantaj sağlayacak.
Haydi Steve haydi! Çık hemen çık! Çek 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 çek!
İsmail, Steven aynı engeldeler. Kolay değil bu engeli geçmek. Steven geçti. İsmail de çıktı. Steven düştü. Devam ediyor. Bazen formülada virajı alamayan ve pist dışına çıkan araçlar gibi geçiyorlar engelleri.
Az kaldı
Bu da onların ne kadar hızlı olduğunu gösteriyor. Steven atışlara geldi.
Sen de atışlar haydi.
İsmail Balaban da atışlarda. Steven 1. Steven 2. Steven bunu kaçırdı mı? Evet, bunu kaçırdı. İsmail henüz başarılı atışı yok. İsabet istiyor. İsmail atış noktasında. Steven kaçırdı. İsmail vurdu ama düşüremedi. Steven!
Wakanda forever!
Gönüllüler 8, ünlüler 5 dokunulmazlık oyununda. Dokunulmazlık oyununda gönüllüler 8, ünlüler 5, fark 3. Melis, Aleyna Kalaycıoğlu'na karşı. Hazır. Melis ve Aleyna. Aleyna suya atladı, Melis de atladı.
Haydi Melis!
8-5 skor Dominik'te. Aleyna önde, Melis arkasında.
Haydi Melis!
Aleyna dengesini kaybetti, kötü düştü. Devam ediyor. Melis rakibini yakaladı mı? Melis de bu engelde vakit kaybetti. Bugün dokunulmazlığı ne kadar istediklerini daha iyi gösteremezlerdi. Yarışmacılar resmen bugün acı yok diyor.
Devam, az kaldı haydi!
Aleyna geldi. Aleyna şimdi atışlarda. Melis sudan çıktı. Kim önce yapacak atışları? Aleyna kaçırdı. Melis! Melis 1, Aleyna 1. Aleyna 2. Melis 2. Atan kazanacak. Aleyna az farkla kaçırdı. Sembolünü düzeltti. Aleyna! Aleyna!
Deli Poyraz oley!
Dokunulmazlık oyununda artık iki takım da nefeslerini tuttu. Arkadaşlarından gelecek olan sayıyı bekliyor.
Haydi aslanım!
Batuhan Poyraz'a karşı. Eğer Poyraz kazanırsa dokunulmazlığın ilk ayağı gönüllülerin olacak. Batuhan kazanmaktan başka şansı yok. Çünkü ünlülerin devam edebilmesi için bugünkü oyuna Batuhan'ın kazanması lazım.
Haydi Poyraz, haydi oğlum!
Hazır.
Bas oğlum, bas!
Ve işte Karayipler'de tamam mı devam mı mücadelesi.
Devam! Bravo sana!
Poyraz ve Batuhan. Tahmin ediyorum ki kapasitelerinin üstüne çıkmaya çalışacaklar. Poyraz önde mi? Hayır, Batuhan rakibinin yanında. Şimdi öne geçti Aspark'ta Poyraz.
Haydi Karacakaya bas!
Batuhan hemen arkasında Poyraz'ın. Poyraz son engelden çıktı, Batuhan da çıktı. Poyraz atışlara geldi. Batuhan geldi. Çok önemli atışlar. Poyraz ilk atışını kaçırdı. Batuhan 1. Poyraz 1. Batuhan kaçırdı. Batuhan bunu da kaçırdı.
Düştü onun
İkisinde de birer başarılı atış var.
Tamam sen de abi bu iş sende.
Poyraz vurdu ama düşüremedi mi? Hayır, vurdu ama basket atamadı. Batuhan da kaçırıyor, Poyraz da kaçırıyor. Batuhan az farkla kaçırdı.
Diğeri arada. Diğer kuka arada.
O kadar önemli bir karşılaşma ki dokunulmazlığın devam edip edemeyeceğini burada öğreneceğiz. Poyraz ve Batuhan tekrar attılar. Yine kaçırdılar. Batuhan 2. Batuhan 2, Poyraz 1. Batuhan atarsa kazanacak. Poyraz attı. Batuhan! Yeah! Batuhan devam dedi.
Çok önemli sayı. Bravo. Haydi haydi haydi.
9-6.
Haydi Berkay! Bitir Berkay! Haydi Balaban! Al gelsin.
Sevgili seyirciler, 9-6'lık skor dokunulmazlık oyununda İsmail Berkay'a karşı. Berkay alırsa dokunulmazlık gönüllülerin olacak. Hazır. İsmail ve Berkay mücadelesi Dominik Cumhuriyeti'nde. Buradan alınacak skor dokunulmazlığın seyrini değiştirebilir.
Hadi Berkay!
İki isim engelleri aynı anda geçiyorlar. Hızları, tempoları, geçiş şekilleri bile aynı. Berkay öne geçti şimdi. Varını yoğunu ortaya koyuyor yarışmacılar. İsmail. Burada farkı azaltma çabaları. Berkay engelleri bitirdi.
Az kaldı Balaban, devam.
Berkay atış noktasında. İsmail. Henüz gelmedi. Berkay bunu kaçırdı. İsmail de geldi şimdi. Henüz başarılı atış yok. İsmail, İsmail. Bu atışlardan sonuç alamadı. İsmail 1. Berkay. Berkay kaçırdı. Şimdi 1. Berkay 1, İsmail 1. Yine kaçırdılar. İsmail 2. İsmail az farkla kaçırdı. Berkay'ın iki başarılı atışa daha ihtiyacı var. Vurdu ama düşüremedi. İsmail atarsa kazanacak. İsmail! Hayır! Düzeltmeyi tercih etmedi. Berkay kaçırdı. İsmail kaçırdı.
Sakin ol, ikisini
Heyecanlı bir oyun izliyoruz. Ya bitecek ya devam edecek. İsmail Balaban bunları da kaçırdı. Berkay da atamıyor bu arada. Şimdi Berkay 2, İsmail 2. Atan kazanacak. İsmail sembolü düzeltebilir. Düzeltmiyor. Düzeltse belki atacak. Berkay! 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 Hayır! Berkay kaçırdı, İsmail kaçırdı.
Berkay bitir.
İnanılır gibi değil. Kim atacak? Tahmin bile edemiyoruz. Berkay! Berkay! Dokunulmazlık gönüllüleri.
Oğlum bu kadar uzatılır mı ya?